Ekonominin evrensel doğrularının tersine kuralları işletmeye çalışmak piyasaları alt üst etmiştir. Enflasyon kontrolden çıkmış, yokluk ve yoksulluk dayanılmaz boyutlara ulaşmıştır. Bizim liyakatsız ekonomistlere göre dünya enflasyonla boğuşuyormuş. Oysa enflasyon ABD ve Batı ülkelerinde %7 seviyesinde, savaş halindeki Rusya'da %17,8, Ukrayna'da %16,4'tür. Ya bizde TÜİK verilerine göre %73,5, ENAG verilerine göre ise %161. İkinci Dünya Savaşı sırasında sadece %96 enflasyonu görmüştü Türkiye. Bugün İkinci Dünya Savaşı'ndaki şartlardan daha önde, daha yüksek enflasyonla yaşıyoruz. Peki bu olup bitenler nedir? Türkiye'de görülmeyecek ölçüdeki bu enflasyonun, yani pahalılığın, yokluğun, yoksulluğun sebebi nedir? Sorumlusu kimdir? Herkes ve hepimiz biliyoruz ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen bu sistemdir. Keyfi yönetmeyi usul edinmiş otoriter liderdir. Cumhurbaşkanıdır. Ve sesini yükseltmeyen, görüp de görmezden gelen milletvekilleridir.